Merhaba arkadaşlar. Sizlere e, ilk videomda bahsetmiştim rahatsız olduğumu. Bugün doktora gittim. Bel fıtığı başlangıcı olduğunu söylediler. Ama gerçekten arkadaşlar inanılmaz bir ağrı oluyordu. Otururken vesaire var ya, kalçalarım aşırı derecede bir yanma söz konusuydu. Yani bildiğiniz oturamıyordum. Yani yanıyordu ya böyle, nasıl diyeyim, alev alev bir yangı söz konusu. İlk başta e, sağ bacağımda başladı. Daha sonra galiba ben e, sol bacağa da yüklendiğim için sağa çok fazla oturmayayım diye sol bacağı da e, vurmuş. Ondan sonra aynı zamanda siyatik sıkışması da diyorlar buna. Yani gerçekten Allah'ım düşmanına yaşatmasın, gerçekten çok zor benim için. Ondan sonra bugün doktora gittim. Doktor bey sağ olsun dedi ki fizik tedaviye görünmen lazım. Bugün fizik tedaviye başladım. Fizik tedavimin ilk günüydü. Şu an için e, sert bir zeminde uyumam gerektiği söylendi. iki saat kadar yerde uzanmam e, gerektiği söylendi. bir saat kadar uzanabildim. Çünkü gerçekten yani sıkıntılıydı öyle, e, çok da kolay değil. Normal yatağında insan iki saat uzanırken yoruluyor, şey oluyor yani, e, ağrıyor vücudu. E, ben de bir saat oturabildim. Ondan sonra biraz tabii belim falan ağrıdı tekrardan. Ama şu an daha iyiyim ve daha iyi olacağımı umuyorum. Sizler de bana destek olursanız çok sevinirim. Umarım en kısa sürede iyileşebilirim. Arkadaşlar gerçekten ben çok aktif bir insandım. Birden hayatım böyle bir <laughs> kaydı gibi oldu. Ama toparlayacağız inşallah. Her şey yoluna tekrardan girecek arkadaşlar. Size e, daha sonra işte saç bakım videomu vesaire anlatırım. Çünkü saçlarımı sarı yaptığım için e, çok fazla bakım gerektiriyor. Neler kullanmam gerektiğini vesaire, hangi şampuan, neler yaptığımı onları daha sonra size anlatacağım. Çünkü gerçekten yani kadın olmak başlı başına zor. Her şey problem. Yüz, e, kaş, saç, yani aklınıza gelebilecek her şey problem. Kilo problem, saç problem, teniniz problem. O yüzden bunların hepsine tek tek çözüm bulabiliriz. Eğer siz de benim gibi bel fıtığı sorunu yaşıyorsanız mutlaka bir doktora görünün. Doktorun vereceği önerileri lütfen uyun. İnşallah e, çok iyi sonuçlar alırım. Sizler de alırsınız. Herkese şimdiden çok çok geçmiş olsun dileklerde bulunuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.